Atiye, Abdullah İbn Abbas'tan rivayet ettiğine göre cennet 7. göydedir. Allahu Teala kıyamet gününde onu istediği yere koyar. Cehennem ise yerin 7. katındadır. Ebu Yahya, Mücahid'den rivayet ettiği hadiste şöyle dedi. İbn Abbas'a cennet nerededir diye sordum. O da 7. kat göydedir dedi. Cehennem nerededir diye sorduğumda ise 7 kat denizin altındadır dedi. Beyhaki Ebu Zura'dan, o da Abdullah İbn Mesud'dan rivayet ettiğine göre cennet 7 kat göydedir. Cehennem ise 7 kat yerin dibindedir dedi. Sonra Mutaffifin 18 ve 7. ayetini okudu. Hayır, andolsun iyilerin kitabı İlliyun'dadır ve doğrusu kötülerin kitabı muhakkak Siccin'dedir. İbn-i Münde tehric etmiştir ve onun rivayetinde kıyamet gününde Allah-u Teala onu dilediği yere koyar ibaresi de mevcuttur. Muhammed bin Abdullah bin Ebu Yakub, Beşir bin Şegafe'den, o da Abdullah bin Selam'dan rivayet etti. Cennet göydedir, cehennem ise yerdedir. İbn Ebu Dünya Katade'den rivayet ettiğine göre dedi ki, deyildiğine göre cennet 7. göydedir ve cehennem ise yerin 7. katındadır. Veraka İbni Ebu Nüceyh'ten rivayet ettiğine göre Mücahid Zariyat suresi 22 ayeti rızkınız da size vaat olunan şeyler de semadadır tefsirinde şöyle dedi. Cennet göydedir. Bundan dolayı bazı alimler kafirler sabah akşam cehenneme sunulurlar ve onlara gökyüzünün kapıları açılmaz. Bundan da anlaşılıyor ki cehennem yerin dibindedir. Mutaffifin suresi 7. ayette şöyle buyuruyor Yüce Mevlamız. Hayır, andolsun iyilerin kitabı İlliyun'dadır. Bera bin Azib'in ruhun alınmasının hakkındaki hadisi de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kafirin ruhu hakkında onu dünya semasına kadar getirir ve ona göğün açılmasını isterler. Fakat onlara göy kapısı açılmaz. Sonra şu ayeti celleyi okudular. İşte onlara göğün kapıları açılmaz ve onlara deve iğne deliğinden geçinceye kadar cennete de giremezler. Araf suresi 40. ayet. Ve Allah Teala onlar hakkında şöyle buyurur. Onun defterini yerin en altında olan fasık ve tacirlerin amel defterlerinin konulduğu yer olan cehennemdeki vadiye koyunuz. Sonra dedi ki, ruhu oraya tam olarak atır koyulur.
Ebu Hureyre radıyallahu anhu ruh alınması hakkında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet ettiği hadiste kafirin ruhu için şöyle buyurdular. Leşten çıkan koku gibi bir koku ile çıkarlar. Onunla yerin kapısına giderler ve yer kapısına her geldiklerinde nedir bu koku diye sorarlar. Ta ki kafirlerin onları getirene ve ruhlarına gelene kadar devam eder bu hal. Abdullah bin Amr el-As, kafirlerin ruhları yerin dibinde 7. tabakadadırlar dedi. Denizler kıyamet günü tutuşup alevlenirler. İmam Ahmed, Yala bin Umeyye'nin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle buyurduğunu rivayet etti. Deniz cehennemdedir. Yala'ya soruldu. Bu mevzu hakkında o da dedi ki, görmüyor musunuz Allah-u Teala duvarları çepeçevre onları içine alacak bir ateş hazırlamıştır buyuruyor. Seleften gayrı vahid, denizler ateşlendiğinde sular seçilip vulkanlar halinde ateş püskürdüğünde Tekvir suresi 6. ayeti cellesinde bu şekilde tefsir etmiştir. Mübarek bin Fudale, Kesir Ebu Muhammed'den, o da Abdullah İbn Abbas'tan rivayet ettiğine göre şöyle dedi. Cehennem ateşe dönüşene kadar tutuşur. Mücahid Bezile'den bir şeyhten, o da İbn Abbas'tan rivayet ettiğine göre denizler ateşlendiğinde suları çekilip vulkanlar halinde ateş püskürdüğünde ayeti cellesi hakkında şöyle dedi. Güneş, ay ve yıldızlar denize dürülür. Arkasından bir rüzgar göndeririz. Ateşe dönüşene kadar ona üfler. Şabi, Abdullah İbn Abbas'ın muhakkak ki cehennem kafirleri kuşatacaktır ayetinin tefsirinde şöyle dediğini rivayet eder. İşte bu yıldızların içinde saçıldığı, güneş ve ayın içine durulduğu denizdir ve böylece onlar ateşe dönüşüyor. İbn Cerir Said bin Müseyyeb'den, o da Hazreti Ali'den rivayet ettiğine göre Yahudilerden bir adam cehennem nerede diye sordu. O denizdir şeklinde cevap verdi. Ali dedi ki o doğruyu söyledi. Sonra şu ayetlerle devam etti. Kabarıp tutuşan denize ve denizler ateşlendiğinde suları çekilip vulkanlar halinde ateş püskürdüğünde. Adem bin Ebi İyas'ın tefsirinde Hammad bin Seleme'den, o da Davud bin Ebu Hind'den, o da Said bin Müseyyeb'den rivayet ettiğine göre Ali bir Yahudi'ye cehennem nerede diye sordu. Denizin altında diye cevap verdi. Ali doğru söyledi dedi. Sonra şu ayeti kerimeyi okudu. Denizler ateşlendiğinde suları çekilip vulkanlar halinde ateş püskürdüğünde.
Tekvir suresi 6. ayet. Diğer bir rivayette şu ayeti kerimeyi de okuduğu nakledildi. Kabarıp tutuşan denize. Tur suresi 6. ayet. Ebu Aliye Ubey bin Kab'dan denizler ateşlendiğinde suları çekilip vulkanlar halinde ateş püskürdüğünde ayeti kerimesinin tefsirinde şöyle dedi. Cinler insanlara dediler ki, size bundan haber getirelim mi? Denize gittiler, bir de ne görsünler? O alevlenmiş bir ateşe dönmüş. İbn Lehya Ebu Kubeyl'in şöyle dediğini naklediyor. Yeşil deniz cehennemdir. İbn Naim Kab'dan, yer başka bir yer, göyler de başka göyler haline getirildiğinde İbrahim suresi 48. ayeti kerimesinin tefsirinde şöyle dedi. Yani göyler cennetlere, yeryüzü de cehenneme çevrilir. Abdullah İbn Abbas'tan rivayet edildiğine göre şöyle dedi. Cehennem 7 tabaka yerin altındadır. Abdullah bin Amr'dan rivayet edildiğine göre deniz suyu ile abdest alınmaz. Çünkü o cehennemin tabakalarından bir tabakadır. Said bin Ebi el-Hasan el-Basri'nin kardeşi şöyle dedi. Deniz cehennemin tabakalarından bir tanesidir. Abdullah bin Amr'ın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet ettiğine göre şöyle buyurdular. Gazi, hacı ve ümreci ancak deniz yoluyla yolculuk yapabilir. Çünkü denizin altında ateş ve ateşin altında da deniz vardır. İbn Ebi Hatim, Muaviye bin Said'den rivayet ettiğine göre şöyle dedi. Bu deniz yeryüzünün ortasıdır. Bütün nehirler buraya tökülür. Büyük denizde ona dökülür. Dibi kuyularla doludur ve bu kuyular bakırla kaplıdırlar. Kıyamet gününde ise bunlar yakılır. Bu deniz Akdeniz denizidir. İbn Ebu Dünya Abbas bin Yezid el-Bahrani'den zikrettiğine göre şöyle dedi. Velid bin Hişam'dan duydum ve ona bunu kimden aldın diye sordum. Ehli kitaptan, Müslüman olmuş ve İslam'ı iyi yaşayan birinden aldım dedi ve şöyle devam etti. Balina Yunus Aleyhisselam'ı yuttuğu zaman onu 7 denize gezdirdi. Bunun sonunda onu denizin dibinde cehennemin dibinin başlandığı noktaya getirdi. Yunus Aleyhisselam balinanın karnında Allah-u Teala'yı zikretmeye başladı. Karun, cehennemde onun zikir sesini işitti dedi ve sonra rivayetin geriye kalan kısmını zikretti. Kays bin Errabi, Ubeyd el-Mektep'ten, o da Mücahit'ten naklettiğine göre İbn Ömer radıyallahu anh'ur Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etti. Cehennem dünyayı sarmıştı ve cennette ondan sonra gelmektedir. Bundan dolayı sırat cehennemin üzerinde olup cennete giden yoldur.
Bu hadis garip münker bir rivayettir. Bazı alimlerden rivayet edildiğine göre cehennem göydedir. Mücahid, sizin rızkınız da size vaat edilen sevap ve ceza da göydedir. Zariyat suresi 20. Ayetinin tefsirinde şöyle dedi. Burada kastedilen cennet ve cehennemdir. Aynı şekilde Züveyr Dahak'tan rivayet etmiştir. Asım Zer'den, o da Huzeyfe'nin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle buyurduğunu rivayet etti. Beyt-i Makdis'e geldik, semanın kapıları bize açıldı. Orada cennet ve cehennemi gördük. İmam Ahmed rivayet etmiştir. El-Mervezi'nin rivayetinde ve Huzeyfe'nin hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İsra gecesinde cennet ve cehennemi semada gördüm ve şu ayeti okudum. Sizin rızkınız da size vaat edilen sevap da ceza da göydedir. Ve sanki bu ayeti hiç okumamışım. Bu Huzeyfe'nin dediğini doğruluyor. Hilal Kitab-ı Sünne'nde bunu nakletti. Huzeyfe'den rivayet edildiğine göre şöyle dedi. Burak, sema kapıları açılıp onun ikisi yani cennet ve cehennemi görmeyene kadar ayrılmadı. Allah-u Teala ahireti hepsine vaat etti ve onu yükseltmedi. Bu ifadeden de anlaşıldığı gibi cehennemi semada gördü manasına gelmiyor. Velev ki bu metni doğru bile kabul etsek, cehennemin semada olduğu manası çıkmaz. Bilakis o, cehennemi semada iken gördü manasına delalet ediyor. Nasıl ki ölü cenneti kabrinde görüyor fakat o yerde olmadığı gibi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yeryüzünde olduğu halde kusuf namazında cennet ve cehennemi gördü. İsra hadislerinde olan Ebu Hureyre'nin hadisi Beytül Makdis yolunda cennet ve cehennem üzerinden geçtiği halde bu cennetin yerde olduğu manasına gelmemektedir. Ebu Hüzeyfe'nin hadisi sabit olsa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cennet ve cehennemi semada gördü. Sema, görülen şeyin mekanı değil, bilakis görülen şeyin yeridir. Allah-u Teala'nın en doğrusunu bilir. Ebu Harun el-Abidi'nin İsra'nın olayının anlattığı hadiste Ebu Said el-Hudri'den şöyle dediğini rivayet etmiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cennet ve cehennemi semanın üzerinde gördü. Eğer doğruysa bu daha önce söylediğimizi teyit eder. Kadı Ebu Yala'nın iyi bir isnadla Ebu Bekir el-Mervezi'nin İmam Ahmed'in kendisine tefsir ettiği bazı ayetlerin tefsirinde denizler ateşlendiğinde ayeti için şöyle dedi. Burada kastedilen cehennem tabakalarıdır ve kabarıp tutuşan denize ayetinde ise burada kastedilen ise cehennemdir dedi. Bu da gösteriyor ki El-Hilali'nin El-Mervezi'den rivayet ettiğinin tersine cehennem yerdedir. Yani yerin altındadır. Allah-u Teala en iyisini bilir. Mücahit'ten rivayet edilen hakkında ise bazı alimler şöyle yorumlamışlar. Cennet ve cehennem amelleri semada şer ve hayır şeklinde takdir edilmiştir. Mücahit'ten rivayet edilen başka bir rivayette bu açıkça belirtmiştir. İsra hadisinin bazı rivayetlerinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Miraç yolculuğunda Beyt-i Makdis'e giderken cehennemi gördüğü varit olmuştur. Ubade bin Samit'ten rivayet edildiğine göre o Beytül Makdis'e doğru surların üzerinde oturup ağlayarak işte burada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cehennemi görmüştür diyordu.